Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bu troll map olayını gerçekten sevdiniz. Bunu like'larınızla bana belli ettiniz. O yüzden videoya geçmeden önce bu videoda like atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz efendim diyerekten video başlangıcını yapmak istedim. Arkadaşlar yine bir troll map var karşımızda. İşte size, e, size de şöyle göstereyim. İki tane geminin birleşiminden oluşan bir soygun haritası bu. Ve bu soygun haritasında şöyle değişik yine trollümsü bir üçlü aldık ve bu üçlüyle kupa kasmaya çalışacağız abi. Yani gerçekten güzel gidebilecek bir üçlü. Bu üçlüyü bulana kadar da canımız çıktı, onu da söyleyeyim. Bayağı da bir eksiydik ama bu üçlüde karar kıldık. Değişik bir üçlü, ilginç bir üçlü. Yanımda Yunus var ve Rigbay var. Yunus'un YouTube kanalının açıklama arkasına bırakacağım. Yine açıklama arkasında normal canlı yayın sayfamın linki olacak. Orada da Brawl Pass çekilişleri yapıyoruz abi. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Her akşam yedi sekizde yayın açıyoruz. O yüzden videonun açıklama kısmındaki linki kullanarak da Nonolive canlı yayın sayfama gelip benden çekilişleri kazanmayı unutmayın. Hemen abi hızlıca yani Barzocu oynayacağız abi. İki tane bul mu? Aga birader şaka mı ya? Oğlum iki tane bul atmazsın ya. Oğlum buraya ne ara geçtim ben, bir dakika dur. Lan bu da mı gelmiş buraya? Aga be. Tamam iyi. İyiyiz baba iyiyiz. Bunlar bayağı vurdular ama. Hayvan gibi vurdular abi. Hayvan hayvan. Gerçekten bayağı sağlam vurdular. Evet o güzel yaradı işe. Tamam çok güzel. Penny gitti. Çok güzel iş yaptı. Yani burada arkadaşlar Nita bayağı iş yapıyor. Colt'un aslında ikinci yıldız, e, ikinci aksesuarı, son çıkan aksesuarını alırsanız o da bayağı iş yapıyor da. Ben de abi o e, Colt'un kupası e, yüksek olduğu için sekiz yüz civarlarında, o yüzden onu almadım ama o da bayağı bir iş yaptığını söyleyeyim arkadaşlar. Yine Penny'nin taretiyle iş yapabilirsiniz. Bakın şu an olduğu gibi. Onun dışında e, böyle bir kompla biz de girmeyi tercih ettik arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Dediğim gibi maç bitti mesela. Güzel bir maçtı. Hızlıca hemen bir ikincisine gireceğiz. Yani bu haritada özellikle arkadaşlar şöyle şeylerden e, size bahsetmem gerekiyor. Bu haritada özellikle abi çok fazla aynı karakter verebiliyor ya da çok yüksek kupalar atabiliyor. Çünkü herkes tercih etmiyor bu kara, e, kupaları veya çok düşük de atabiliyor. O yüzden herkes tercih etmediği için arkadaşlar bu tarz maplerde kupa kasmanız yani kolay olabiliyor ya da gerçekten aşırı zor olabiliyor. Yani böyle değişik şeyler oluyor bu maplerde. Bakalım. Yani şu an mesela onların hasarı bizden yüksek ama ben de hiç durmaksızın şuradan kuleye vuracağım. Biraz Rigbay ne yapıyorsun kanka? La Rigbay işe yara lan Rigbay. Ha gitti tamam. Hayır ne e, kutuya geldi ne bir şey yaptı. Dedim ne yap? Ne yapıyor dedim bu çocuk, ne yapıyor? Evet biz şu an eşitliği sağladık gibi bir şey abi. Güzelce. Evet güzel bir hareket yaptı orada Yunus. Yunus'tan ikinci güzel hareket geldi. Yunus'tan üçüncü hareket geldi ve Yunus bitirdi maçı. Ve Colette'in efektifliğini gördünüz arkadaşlar. Usta yıldız oyuncu ben oldum. Bakın üç yüz seksen dörtten de rakip atabiliyor. Yani az sonra çok yüksekten de rakip atabilir. Biz bir K'ları da yendik arkadaşlar, öyle söyleyeyim ama gerçekten bu üçlüyü bulana kadar bayağı bir kupa düştüm ki bu sezon otuz bin e, olmak istiyordum ama şu video çıksın diye gerçekten sizin sevdiğiniz bir seri olduğu için daha yeni yeni böyle bu seriyi yaptık ama gerçekten sevdiniz. E, o yüzden arkadaşlar bu kupalarda düştük abi. Bu üçlüyü bulabilmek için mutlaka like atmayı, videoyu unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Bu üçlü de işinize yaradı mı yaramadı mı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun haricinde e, yine iki tane bul attı, bakar mısın?
Baba şu iki bul birazcık mantıklı oynasa aslında içimizden geçerler. sekiz bitti dışarıdan mantıklı oynasa. Gerçekten içimizden geçerler abi, öyle söyleyeyim. Bak ben onu aldım, güzel. En azından karşılıklı gittik abi. Yok o gitmedi mi? Şaka yapıyorsun lan. Vay be. İlginçmiş bro. Baba bitireceğiz gibi duruyor. Woohoo bebeğim. At oğlum, at oğlum, at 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 at. Bir can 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 can. Baba öf, adamları var ya. Kevgire çevirdik lan, kevgire. İki tane bulları var yalnız salakların. Hiçbir iş yapamadılar ya. İnanılmazsınız kardeşim gerçekten. Lan iki tane bulla insan hiçbir şey yapamaz mı lan? Manyak herif. İki tane bulunuz var birader ya. İki tane bul lan. İki tane bul. Az değil buz değil. Aa bir dakika lan. Ha tamam, benim ultim var abi. Şu an bitireceğim. Evet Yunus bakın arkadaşlar orada Colette'le ulti kasıyor gördüğünüz gibi. Lan dur lan lan dur lan. Tamam sensin. Tamam sakin ol, dur bro. Al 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 yapma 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 yapma. Yapma baba, yapma yapma yapma. Wow, son anda işte Colette'in gücü arkadaşlar. Gerçi ben de gidiyordum ama yani kaleye direkt gidebileceğiniz karakterler çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçte üç yaptık abi. Güzel bir şekilde. Yani kaleye direkt gidebileceğiniz karakterleri burada tercih edin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi başlar başlamaz altı yüz elliye kadar geldik. Yani altı yüz yirmilerden ve altı yüz otuzlardan ne geldik. İlk başta dediğim gibi bu üçlüyü bulana kadar çok kupa düştük ama özellikle de bu seviyelerde kupa düşmek gerçekten e, kötü oldu benim için. Çünkü otuz bin yapmak gibi bir düşüncem var ve artık bugün siz izlediğiniz gün için e, son gün arkadaşlar e, sezonun bitimine. Yani hayvan gibi kupa kasmam gerekirse, e, gerekirken ben sırf sizlerin sevdiği bir seri olduğu için kupa düşmeyi göze aldım ve bu kupayı bulana kadar gerçekten çok şey harcadım bu şeyi bulana kadar, komboyu. Ama şu an karşımızda bir komp daha var ve bu komp bizim içimizden geçebilir mi diye bakıyorum ben, geçebilir. Evet yenileceğiz galiba arkadaşlar. Yeniliyor muyuz beyler bayanlar? Yeniliyor muyuz arkadaşlar? Yeniliyor muyuz? Tamam baba sizsiniz, tamam çok güzel. Bir dakika dur canım, dur canım, dur canım. La dur be, at onu, at onu, at onu kanka. Abi buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Gitme, gitme, gitme. Hayır, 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 hayır. Hop bunu savundum, bunu savundum, basın. Bas baba, bas baba. Lan oraya attım onu da, onu da oraya attım. Vur, savun abi be. Ya var ya milim farklı kaçtı arkadaşlar ama kaç e, kupa rakip geldi. Oha. Oha. Abi dediğim şey işte bu arkadaşlar. Yani çok yüksekten rakip atıyor. Biz bu komboyu bulana kadar gerçekten yine bu tarzda rakipler çok attı. Gördüğünüz gibi abi hayvan gibi bir rakip attı. Yani böyle şeyleri çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani bugün bu map'te en çok karşılaştığım şeylerden biri yüksek kupadan çok rakip attı. Yani yenildiğimiz maçı gördüğünüz abi adamlar hayvan gibi kupalılardı ve komp girmişlerdi. Yani burada arkadaşlar mesela ee, çok başıma geldi zaten yüksek kupalı ama e, şöyle bir şey var. Koltuğu arkadaşlar bakın işte şu yıldız gücü aynen. Bundan bahsediyordum. Koltuğun şu yıldız gücüyle hayvan gibi işler yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Alırsınız abi. Haberiniz ola yani.
Lan bir dakika lan, durun lan. Durun lan lan durun lan. La oğlum durun lan. Bayağı iyi vurdum abi ben bu arada ya. Ben gerçekten iyi vurdum. Evet, Yunus tekrardan oraya gidecek ve güzel bir hareket yapacak abi. Güzel oldu, tamam. Asla burayı açmayın ki arkadaşlar, sıkıntı olmasın sonra sizin adınıza. Tamam, ben de vurdum oraya bayağı iyi. Ve maç bitti arkadaşlar. E, güzelce, hızlıca bitti. Devam. Ve hızlıca bir maça daha girdik arkadaşlar. Karşımızda üç tane karakter görüyorsunuz. El Primo, sekiz bit ve neydi abi? Allah Allah, o neydi lan? Ne yaptın lan? Neredesin oğlum sen? Gel. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısınız lan siz? Aa, buraya saklanıyor oğlum. Manyak mısın? Saklanmalı bir oyun değil lan bu Daryl. Manyak Daryl ya. Kanka su var ortada ama zıplayamıyorsun kankim. Su var ama zıplayamıyorsun reis. Ben şimdi ortaya atacağım arkadaşlar Colette'e. Bu, bu da önemli bir olay. Onu da söyleyeyim size. Bak şurayı açtım. Aslında buraya değil de diğer tarafa açsaydım daha iyi de olabilirmiş ama neyse, yapacak bir şey yok. Şu an biz bayağı vurmuştuk ama adamlar da vuracaklar şu an abi. Hmm. Geliyorsunuz ha. Okey bebeğim. Bu benim için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok bu arada. Hı. Evet şu an e, Yunus abi işleve soktu taktiğini. Şu an sadece ulti kasıp atlayacak. La tutun. Tut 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 baba tut, kaçırtma. Çok güzel. Tamam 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 tamam, bizde bizde bizde. Arkadaşlar dalın. Baba dalın, hiç affetmeyin, dalın. Ay yüzde bir kaldı, yapma. İyi yapma. Yunus bitirdi. Oy oğlum o neydi lan? Valla troll map'e yakışar, e, yakışan troll maçlar geçiyor arkadaşlar. Ve yine karşımızda böyle değişik üçlü var. Dediğim gibi arkadaşlar yani burada Colt'un ikinci aksesuarı varsa onu kullanabilirsiniz. Onun haricinde abi e, bizim kadrodaki mekanik de belli aslında az çok. E, Nita ulti kasıp ayısını karşı tarafa atıyor. E, Colette'de ben şurada bir delik açıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan bir delik açıyorum abi Colette'e. Aa benim ultim nereye gitti lan? Oğlum benim ultim yok muydu? Allah Allah. Ben bir serap görüyorum arkadaşlar. Yoksa var mı mıydı bilmiyorum ki. Şuradan şöyle bir ulti açıyorum abi gördüğünüz gibi Colette'e. Gelip vurabilsin diye. E, ultisini kastığında. Ve o da oradan bitiriyor arkadaşlar. Olayımız bu şekilde ve güzel bir ulti gördüğünüz gibi. Geldi diyebilirim. Devam abi. Sıkıntı yok, devam. O neydi lan? Ha bulmuş o da, okey. Atacak abi ayısını. Ben de burada savunacağım artık onu. Güzel. El Primo da tercih edilebilir. Tercihen. Tabii herkesin tercihine kimse saygısızlık yapamaz.
Yani o öyle beğenir, ben böyle beğenirim. O şu şekil beğenir, ben bu şekil beğenirim. Bitti maç. Valla uzun sürdü ama bu e, komboyu arkadaşlar nihayetinde keşfettik ve sizlere sunduk güzelce. Sadece bir mağlubiyetle şu an güzel kupa kasma serimize, bölümümüze devam ediyoruz. Atma, atma reis, atma, sakin ol, sakin ol sensin. Bunlar birazcık arkadaşlar Allah'a emanet oynuyorlar gibi geldi bana ama hayırlısı bakalım neler olacak. Yunus'u öldürdüler babacığım. Öf. Siz hayırdır lan? Hmm, okey baba gel. Bunlar iyi oynuyorlar ya. Aynen aynen iyi oynuyorlar. İyi iyi kardeşlerim iyi oynuyorlar. Yunus ölme kanka. Güzel tamam. Ölme ölme ölme. Güzel. Güzel gayet iyi. Hmm, o şekilde diyorsun ha. Vay buradan deniyor abi şansını. Güzel. İyi hareket. Nice hareket hocam. Nice nice. Evet onlar da iyi vurdu abi şu an. Ama biz de iyi vurduk, onu da söyleyeyim de. Sonra sıkıntı olmasın yani. Yani otuz bir otuz iki şu an. At dayısını güzelce abi, ayı geldi. Ayı geliyor ayı yarele yarele. Ve bitti maç. Bir maçta daha devam abi. Hız kesmeden efsane maçlar çıkartmaya devam ediyoruz bu komboyla. Kullanın, kullandırtın efendim. Nani ile ulti kasıp, pardon Nita ile ulti kasıp ayıyı karşı tarafa atın, karşı gemiye atın. Baba beni öldürmeyin ya. Ama ben daha avantajlıyım kanka. Yine de siz bilirsiniz ama bakın orada ulti kastı. Güzelce onlar ilk hasarı verecekler galiba. Versinler, sıkıntı yok. Uçtan bul hadi. Uç uç. Bul uç. Hmm, okey. Bul uçacak da bul. Kimi bekliyorsun birader, anlamadım ki ya. Uçacaksan uç anasını satayım ya. Bak ben uçacağım az sonra ama bak. Hop Yunus güzel hareketler abi. Güzel, hoştu. Hoştu ama bana ne. Geliyorum. Öf. Evet bitti maç. Güzel. Onu bir, e, onu bir tık bekletebilirdim aslında ama atmak gereği duydum arkadaşlar. Bilmiyorum neden attım. Biraz gaza gelmiş olabilirim. Adamlar vazgeçti galiba kazanmaktan. Evet bakın Nani e, şeyi tareti direkt oraya attı. Pardon aksesuarı ve maç bitti arkadaşlar. Devam edelim. Devam hızlı. Maç atıp arkadaşlar videoyu noktalandıracağım. Umarım dediğim gibi bölüm hoşunuza gitmiştir. İki tane Nita da geldi karşı tarafa. Yani pek bizden sağlam vuramayacaklar abi. Yakından da ben bunları alırım. Bitti abi maç da bizde. Güzel kupa kastık ama. İlk başta çok düştük bu komboyu bulana kadar ama dediğim gibi şu an bayağı iyi kupa kastık diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Siz neler düşünürsünüz bilemem. Rigbay tamamen ulti kasmaya çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rigbay'ın başka amacı yok. Aynı şekilde bizim e, şey de ulti kasmaya çalışıyor. Onun da başka bir amacı yok. Ben de buradan kuleye vuracağım abi işte. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Kolayca maçları kazanabiliyorsunuz. Baba durur mu hocam?
Yapıştırmış. Vurdum vurdum. Kanka beni alamazsın ama yine de tabii sen bilirsin. Oo dondurdu. Kral. Kral hareket. Nereden baksan güzel hareket. Sevdim bunu. Sevdim bunu ama bir daha olmasın. Lan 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 lan. Bitti maç. Güzel. Tamam. Vallahi arkadaşlar videoyu ben burada noktalandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, gittiyse bir like bırakmayı çok görmeyin efendim diyeyim. E, ve Nonolive Canlı Yayın sayfamdan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerle görüşecek. Hoşçakalın ve bay bay.